Ortaklık kabul etmez derken tasarrufatında Allah'a ortak koşmayı kabul etmektedirler. Bu ifadeler haddi aşmaktır. Bir insan bundan daha iyi şirke düşemez. Oysa Allah Celle Celaluhu En'am suresi 18. ayette O kullarının üstünde yegane tasarruf sahibidir, hakimdir, haberdardır buyuruyor. Yine Kehf suresi 26. ayette O hiçbir kimseyi hükümranlığına ortak kılmaz buyurulmaktadır. Tasavvuf kaynaklarında rabıta çeşitleri. Mürşidin huzurunda yapılan rabıta. Mürit, mürşidinin huzurunda rabıta yaparken onu yüksekçe bir taht üzerine oturan azametli bir sultan gibi görür. Kendisi de onun huzurunda boynunu büküp duran bir fakir gibidir. Kalbini bir dilenci torbası gibi açarak hükümdarın huzuruna arz eder. Bu hal hayalle değildir. Çünkü orada mürşit hazırdır ve hayale gerek yoktur. Mürit, ümit ve edeple mürşidinin vereceği manevi hediyeleri bekler, ondaki nur ve feyze talip olur. Bütün duygularını ve sevgisini onda toplar. Mürşidin gıyabında yapılan rabıta. 1. Mürit, şeyhini zihninde şeklen canlandırır, onu hep yanında kabul eder. Belirli bir zamanla sınırlı değildir. Şeyhinin giyim kuşam tarzı içindeymiş gibi düşünmeye çalışır ve düşüncede her zaman onunla beraberdir. 2. Her akşam namazından sonra 2 rekat evvabin namazı kılınır. Ters teverrük oturuşu ile oturulup, baş kalp üzerine eğilip hareketsiz bir şekilde oturulur ve 25 defa estağfurullah diyerek gözler kapatılır. Mürit, şeyhini yüksekçe bir yerde, azametli bir taht üzerinde oturmuş, kendisine baktığını, gökten onun üzerine nur indiğini, bu nurun şeyhin iki kaşı arasından kendi üzerine aktığını ve günahlarını yakıp kavurarak duman gibi çıktığını hayal eder. Kabirde yatan mürşide rabıta. Bazı tasavvuf kaynaklarında büyük zatların kabirlerini ziyaret ederken yapılması gerekenler şöyle ifade ediliyor. Sofinin kabre giderken mürşidini manen önünde kabul ederek ve kabir başına rabıta ile gitmesi halinde fayda göreceği ifade edilmektedir. Merkad-ı Şerife manen piri ile giden sofinin kabirde yatan tarikat büyüğüne rabıta yaparak onun ruhaniyetinden pirine kendisi hakkında rica etmesini talep edebileceği ifade edilmektedir. Bir uydurma hadise göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Siz işlerinizden şaşkın ve muhayyer olduğunuz vakit kabir ehlinden yardım dileyiniz.
Bu hadis hakkında İmam Acluni'nin Keşful Hafa isimli eseri kaynak gösterilmektedir. Halbuki İmam Acluni bu eserini halk arasında hadis diye dolaşan uydurma sözleri toplamak maksadıyla telif etmiş ve Keşful Hafa isimli eserde müminleri inanmasınlar diye uyarmak için bu hadisi rivayet etmiştir. Ancak bu uydurma hadis sahih bir rivayet olarak insanlara aktarılmaktadır. Ama tasavvuf kaynaklarında bu hadisi şerife binaen, nebilerin ve onların varisleri olan velilerin hayatlarında olduğu gibi vefatlarında da himmet istenildiğinde himmet edeceği ifade edilmektedir. Yine tasavvuf kaynaklarında şöyle ifade ediliyor. Ziyaret edilecek kabre gider gitmez bir Fatiha, 11 İhlas okur, elleri göbek üstünde bağlar, mürşidinin rabıtasından sonra içeri girer, nefsini maddi unsurlardan çeker, alakayı keser, kalbini de vesvese, ilmi meselelerden ve umum tabi kanunlardan koparır, sonra ayak tarafından dilerse ayakta, dilerse oturur. Kabir sahibinin mücerret ruhunu hayalinde hıfzeder. Korkmadan bir müddet kalbinin üzerinde durur ve kabir sahibine yönelir. Eğer edebi bozmadan salik bir keyfiyete devam ederse, kabir sahibinden onun kalbine feyiz gelir. Rabıtanın kuvvet derecesine göre kabir sahibinin hallerinden bir hal, rabıta edenin kalbine akseder. Zira kamil zevatın ruhaniyeti Allahu Teala'nın feyzine menba ve oluktur. Olukların altında durup sabır eden mutlaka kemal ile feyz alır.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Oysa Ahkaf suresi 5. ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar cevap veremeyecek olan kimseyi çağırandan daha sapık kimdir? Oysa ki bunlar onların çağrısının farkında değillerdir.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
İsra suresi 56 ve 57. ayetlerde de de ki Allah'ın dışında kuruntusunu ettiklerinizi çağırın bakalım.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
Onlar sıkıntınızı ne gidermeye ne de bir başka tarafa çevirmeye güç yetirebilirler. Çağırdıkları bu şeylerde Rablerine hangisi daha yakın diye vesile ararlar. Rahmetini umar, azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı cidden korkunçtur buyuruluyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas radıyallahu anh'e şöyle buyurmuştur. İstediğin zaman Allah'tan iste. İstiane ettiğin zaman Allah'tan istiane et. Ayrıca sahabeden hiçbir kimse böyle bir rabıta kurup kabir ziyareti yapmamıştır. Rabıta için delil kabul edilen ayetler.
Birinci delil. Tevbe suresi 119. ayette şöyle buyruluyor. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Ayetin nüzul sebebi Kab bin Malik radıyallahu anh'ın ve beraberindeki iki sahabenin Tebük gazasından geri kalması ve sonrasında tevbe etmeleri sırasında yaşananlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebük gazası için hazırlık yapılmasını emretti. Kab bin Malik de bugüne kadarki bütün gazalara katılmıştı. Ancak Tebük gazasına nefsine uyması nedeniyle hazırlıklarını tamamlayamamış ve katılmamıştı. Peygamberimiz bir ara onu sormuştu. Bunun üzerine Beni Selime'den bir adam, cübbelerine ve endamına bakıp gururlanması onu bu yola çıkmaktan alıkoydu demiş. Bunun üzerine Muaz İbni Cebel adama ne çirkin söz söyledin demiş. Sonra peygambere dönerek, ya Resulullah, Allah'a kasem ederim ki onun hakkında iyilikten başka bir şey bilmiyoruz demiş. Bunun üzerine Peygamberimiz de sükût etmiştir. Tebuk seferi bitip de Peygamberimizin Medine'ye teveccüh ettiğini haber alan Kab bin Malik radıyallahu anh, ne cevap vereceği hakkında yalanlar düşünmeye ve onun gazabından nasıl kurtulacağını düşünmeye başlar. Fakat sonunda doğru söylemeye ve neden seferden geri kaldığını olduğu gibi dosdoğru anlatmaya karar verir ve şöyle der. Yemin ederim ki gazadan geri kalmam için hiçbir özrüm yoktur. Bunun üzerine Peygamberimiz insanları gazadan geri kalanlar ile konuşmaktan neyheder ve 50 gün bu hal devam eder. Ta ki Tevbe suresinin 117, 118 ve 119. ayetleri inene kadar. İşte bu ayetin nüzul sebebi uzunca geçen bu olaydır. Ancak bu ayetler hiç alakası olmadığı halde tarikatlardaki rabıtaya delil olarak gösterilmektedir. Halbuki bu ayetlerden ve nüzul sebebinden doğruluğun yalancılar değil, doğrular gibi hareket edilmesinin gerektiği gayet açık bir şekilde anlaşılmaktadır. Bütün tefsirciler ittifakla bu ayeti şöyle tefsir etmektedirler. Yeminlerine ve keza verdikleri